Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. AK Parti milletvekillerinin imzasını taşıyan Organize Sanayi Bölgeleri Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Kanunda organize sanayi bölgelerinin planlama, kuruluş ve kamulaştırma süreçlerinin hızlandırılmasına ilişkin düzenlemeler de yer alıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca O S B olarak sınırları kesinleştirilen alanlarda acele kamulaştırma kararına istinaden mahkemece takdir edilen taşınmaz bedelinin banka hesabına yatırılması ve acele el koyma kararı verilmesinin ardından yatırımların gecikmemesi için O S B tarafından altyapı inşaatı ve tahsis yapılabilecek, yatırımlar için ruhsat ve izinler verilebilecek. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun taraf olduğu dava ve takiplerle ihtiyati tedbir ve ihtiyati haciz taleplerinde kurum her türlü yargı harcından ve teminat gösterme yükümlülüğünden muaf olacak. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ve mazbut vakıflara ait taşınmazların uzun süreli kiralamayla adi kira hükümleri ayrılacak. Kanun kapsamında depremden etkilenen on bir ilde il özel idareleri, belediyelerle sanayi ve ticaret odaları kalkınma ajanslarına ödeyecekleri paylardan iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları için muaf olacak. Depremden etkilenen on bir ilde il özel idareleri, belediyelerle sanayi ve ticaret odalarının muaccel borçlarına ilişkin olarak Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın veya İller Bankası'nca pay borcunun kesilmesine yönelik olarak yapılan işlemlerle genel hükümler çerçevesinde kalkınma ajansları tarafından başlatılan takipler durdurulacak. iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı sonuna kadar muaccel borçlara faiz işletilmeyecek, zaman aşımı süreleri işlemeyecek, bu borçların tahsiline yönelik bu tarihe kadar herhangi bir işlem yapılmayacak. iki bin yirmi üç yılı için tahakkuk eden katkı payı borcunu ifa eden il özel idareleri, belediyelerle sanayi ve ticaret odaları ödenen katkı payı faiz işletilmeksizin ya da yeniden değerlemeye tabi tutulmaksızın kanunun yayımlandığı tarihten otuz gün içinde Kalkınma Ajansı tarafından iade edilecek.